Herkese merhaba. Şu anda ablamın mezuniyetine gidiyoruz. Ablam ODTÜ'den mezun olacak. Çok heyecanlıyız. Ve ben de bugünü sizlerle paylaşmak istedim. Umarım keyifle seyredersiniz. Evet, şu anda arabadayız ve yanında Ece abla var. Ece abla ablamın en yakın arkadaşlarından bir tanesi.
En yakın arkadaşı.
Evet, en yakın <laughs> arkadaşı. Şimdi onun makyaj malzemelerini inceleyeceğiz.
Evet. Öncelikle <clears throat> hepsinden önce 50 faktörlü güneş kremsiz dışarı çıkmıyorum. Bunu eczaneden almıştım. Siz de bulabilirsiniz.
Evet.
Nedenini de bir söylesene.
<laughs> Onun dışında bugün fondöten kullanmadım ama göz bazı olarak Maybelline'in kapatıcısını kullandım. Bendeki en açık tonu 01 olması lazım. Onun dışında rimel olarak Volume Million L'Oreal'den bunu kullandım. Şu an yüzümde olanları söylüyorum. Kaş kitim var. Essence'den aldığım çok kullanışlı bir kaş kiti. Bu bazı. Bu koyu renk bayağı bir koyu. Şu renkten birazcık kullandım. Birazcık sabitledim. Sabitlemek içinse Wet n Wild'ın Mega Clear ve gerçekten çok kullanışlı ve hem ucuz, her bütçeye uygun kullanabilirsiniz. Onun dışında allık olarak da en sevdiğim The Balm'dan Downborn. Çok başarılı bir allık ve 9.9 gram ama ömür boyu allıklardan bir tanesi. Gerçekten kullanabilirsiniz. Onun dışında şöyle ama şu an ne yazık ki üretimden kalktı. Nivea'nın çok hafif bir farı var. Rengini şöyle görebilirsiniz. Ama şu an gözümde yok. Ama kullanmak istersem de Watsons'tan aldığım Eclipse
Gratis değil mi o?
mi? Eclipse'miş.
Gratis.
Evet, Gratis'ten aldığım blender fırçasıyla da bunu çok hafif göz kavisinin kenarına sürerek birazcık buğulandırıyorum. Bu kadar. Bunlar benim çantamdan çıkanlar.
<laughs> Teşekkürler.
Ben baş başayız nihayet.
İçimde acı kaldı.
Ankara'nın bağları da
Büklüm büklüm yollar.
Ankara'ya giriyoruz.
Burası Ankara.
Ve Ankara'ya girdik. Evet, Ankara'ya girdik. Birazdan Cepo'ya gireceğiz. Ben orada H&M'e gireceğim. Oradaki kozmetik bölümüne bakacağım. Daha sonra görüşürüz. Best Friend'in mezun oluyor. Ne hissediyorsun?
Elimde büyüdü kendisi açıkçası. Verdiğim kopyalarla bugüne geldi. <laughs> Dolayısıyla eğer bir mezuniyet konuşması olur ve bana teşekkür etmezse orayı yıkarım.
Bana.
Asıl devrim o zaman olur.
<laughs> Tamam. Yine H&M'e geldik.
Evet, Yaşam Kent'in oradan. Anılarım canlandı. Çok şey oldu. Hello, şu an tekrar Kent Park'a gidiyoruz çünkü buradaki H&M'de hiçbir şey kalmamış.
Evet,
Oradaki Gratis, Watsons ve MAC'e bakacağız.
Mac.
Mac. Bak ben MAC'i nasıl çekiyorum?
Evet, az önce MAC'e baktık. Şimdi Victoria'ya gireceğiz.
75 lira.
<laughs> Bunlar çok güzel.
Ama çok pahalı.
Aynen güzel. Bunlar çok güzel değil mi ama? 59 lira. Secrets'e gidiyoruz. Ha bak The Balm.
Aynen şu şeyden aslında almak istiyorum da gereksiz mi ya? Bu Talidon var ya.
Tamam. Öyle bir şey.
Pilates istiyorum da.
Aa bak.
25.90. Bu daha ucuz sanki.
Evet, şu anda balonların arasındayım. <laughs> Birazdan göstereceğim. Çok güzeller.
Ekrem seni seviyorum.
Şu an Cepa'dan çıktık ve ablamın mezuniyetine gidiyoruz.
Bu tarafını kaldır, o tarafını indir sevgilim, daha iyi olacak. Hayır, bunu kaldır, o tarafını.
Beni de çek. Ben de E'yim. Biz tamam gel şu gömleğini giy.
Çiçeği ablama vereceğim. Anne, heyecanlı mısın?
Evet.
<laughs>
Resim.
Siz gittiniz mi?
Sideyiz.
Gitmiş onlar Ece.
Ece. <laughs> Ece Hanım.
Mavi yaka görünce kaldır Ece, mavi yaka. Mavi yaka.
Gel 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 Ceylo gel.
Vereyim. Dur ben çekeyim Nihal abla gel.
Zafer bizim.
Hadi iyice kaldırın.
Bunların arkasında var. Bak bunların arkasında çıkacak.
Yaklaştırırsan eğer
Vallahi halim olsa
Bakıyor hala hayatım.
gerçekten
Ecem. Ecem'i bekliyoruz. Hala gelmedi. Çok kalabalık. Fotoğraf çekindik. ODTÜ hatırası. Ablam mezun oldu. Oldu. ODTÜ bitti.